Herkese merhaba. RÖG TV olarak bazı içeriklerimiz bu şekilde olacak artık. Yeni başlayan dizilerden detaylar, analizler, bir sonraki bölümde neler olacak, özellikle bu tarz videolar, yeni oyuncular, karakter analizleri, bu tarz videolarla karşınızda olmaya çalışacağız. Son attığımız içeriklerde genelde hangi diziler başlayacak tanıtım. Arkadaşlar YouTube'da bu tarz videolar çok var ve ben buna artık işin rengi diyorum açıkçası. Yeni dizilerden bilgiler almak istiyorsanız, yeni detaylar almak istiyorsanız bir sonraki bölümlerde bu tarz içeriklerin de çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi destekleyin ki biz de detayları sizle paylaşalım. Siz de bol bol yorum yapın. Belki kaçırdığımız şeyler olur. Ona göre sizin yaptığınız yorumlar üzerinden ilerlemeye çalışırız. Biz daha çok Yargı ve Camdaki Kız gibi dizilerle karşınıza çıkmıştık. Ama bu sene yine o tarz diziler olacak. Özellikle işte Çukur ve Aile gibi dizileri takip ettik. Ve bu tarz diziler yine olacak bu sene. Size bugün aslında yeni başlayacak olan dizilerden bahsedeceğim. Fox'un merakla beklenen dizisi Kirli Sepeti'nin yayın tarihi belli olmuştu. 24 Eylül Pazar günü ilk bölümüyle ekranlara gelecek. Tabi pazar günleri Yargı ve Teşkilat gibi diziler var ve tam anlamıyla bir reyting savaşı olacak arkadaşlar o gün. Kirli Sepeti dizisi sosyal medyada çok büyük ilgi görmüştü. Ayça Bingöl, Ceren Moray, Cansu Tosun, Serkay Tütüncü, Halil İbrahim Ceylan gibi oyuncular kadroda var. Dizinin konusuna gelecek olursak zengin bir mühit var. İstanbul'da geçiyor olay ve bu mühit bir butik otel işletiyor. İşverenlerle işçiler arasındaki hikayeyi göreceğiz aslında. Tüm yaşananlara rağmen sırt sırta vermiş 3 kadının hikayesini göreceğiz aslında burada. Bakalım, biz de merakla bekliyoruz. Belli bir suça bulaşmış bir grup gencin hikayesini konu alan bir dizi başlayacak Kanal D'de arkadaşlar. Dizinin ismi Bir Derdim Var. Kuş Uçuşu ve Mezarlık gibi dizilerde oynayan Birce Akalay'ın başrol olacağı söyleniyor. Tabii ki Mert Fırat'ın da başrol olacağı söyleniyor. Son bomba ise Çağlar Ertuğrul da dizide olabilir. Yekta Torun'un senaryosunu yazdığı dizinin yönetmen koltuğunda Burak Müjdeci oturacak arkadaşlar. Yine Eylül ayı içerisinde ya da Ekim'in ilk haftası gibi dizinin başlayacağı düşünülüyor. Dizinin konusuna gelecek olursak bir grup genç var ve bu genç suça bulaşıyor ve sonrasında da psikolog bir karakter var.
Ve bu psikolog karakteri Birce Akalay canlandıracak zaten. Bu gençlerin tedavi süreciyle ilgileniyor. Dizide başka Başak Gümülcinelioğlu, Ata Artman gibi oyuncular var. Yine ağır bir dram türü göreceğiz. Birce Akalay burada psikolog Nilüfer rolünü üstlenecek. Topluma örnek olmaya çalışan ve karanlık yanları da olan bir kadını izleyeceğiz. Başrollerinde Ayça Ayşin Turan ve Serkan Çayoğlu'nun olduğu bir diziden bahsedeceğiz şimdi arkadaşlar. Sevda ve Kerem karakterinin bir üzüm bağında denk gelmesi ve tutku dolu aşk hikayesi. Yani dizide bunu göreceğiz. Kader Bağları dizisi Fox'ta olacak arkadaşlar. Gamze Kılınç, Alptekin Serdengeçti, Nazlı Bulum, Sanem Babi gibi isimler de olacak dizide. Yine dram türünde bir şey göreceğiz. Arkadaşlar İnci Taneleri dizisi Kanal D'de yayınlanacak. Yılmaz Erdoğan'ın 13 bölüm senaryosunu yazdığı dizi. Yılmaz Erdoğan da 20 yıl sonra tekrar televizyon dizilerinde olacak. Hazar Ergüçlü'nün dizinin kadrosuna dahil olduğu ve Yılmaz Erdoğan'la beraber başrol oynayacağı söyleniyordu. Yılmaz Erdoğan da bir YouTube kanalında dizinin konusuna ilişkin ne bir komedi ne bir dram, yani ortaya karışık bir şeyler olacak gibi konuşmuştu. Aslında yine bir aileyi konu edinecek dizi ve bu ailenin birbiriyle olan, aile üyelerinin birbiriyle olan ilişkisi, psikolojik durumları, yine bir aile türünde bir dizi izleyeceğiz. Gelelim en çok merak edilen dizi Gaddar arkadaşlar. Disney Plus'ın Atatürk dizisini iptal etmesinden sonra, yani bu skandal karar sonrası Aras Bulut İynemli'nin açıklamaları yetersiz bulunmuştu. Atatürk dizisinin de Fox'ta yayınlanacağı belirtilmişti. Ve sonrasında Gaddar dizisinin de Fox'ta yayınlanacağı belirtilmişti. Yani Aras Bulut İynemli üst üste projelerle Fox'ta karşımıza çıkabilir. Çünkü Gaddar dizisinin başrolünde çok güçlü bir aday. Aras Bulut İynemli'nin açıklamaları, Atatürk dizisi iptali sonrasındaki açıklamaları yetersiz bulunmuştu sosyal medyada. Ama ben yine Çukur'daki gibi Aras Bulut İynemli'nin çok büyük sükse yapacağını düşünüyorum. Yani izleneceğini düşünüyorum dizinin. Kaldı ki şöyle bir bomba var. Çağatay Ulusoy'un da dizinin başrolünde olacağı tahmin ediliyor. Yani daha doğrusu böyle dedikodular çıkmıştı. Ama biz de tahmin ediyoruz ki Çağatay Ulusoy'la Aras Bulut İynemli tekrar buluşacak. Tabii bu dizide Feyyaz Duman, Mehmet Günsür gibi güçlü isimler de olacak. Öyle iddia ediliyor. Ben kısaca dizinin konusuna değinmek istiyorum. Yine mafya türünde, dram türünde, çukurvari, içeridevari bir dizi karşımıza çıkabilir. Polisiye de olabilir. Yani Aras Bulut İynemli ile Çağatay Ulusoy'u aynı tarafta ya da karşı karşıya da görebiliriz.
Ay Yapım imzalı dizinin yönetmen koltuğunda Sinan Öztürk oturuyorsa ben Uğur Yıldıran'ın da aksiyon yönetmenliğinde olacağını düşünüyorum. Dizi dediğim gibi yine bir aile olur muhtemelen. Yine suça bulaşmış bir takım kimseler ya da mafyalaşmış bir takım kimseler, bunların hikayesi üzerinden çok sert ve aksiyonu bol bir dizi bizi bekliyor olabilir. Bakalım göreceğiz. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Açıkçası Gaddar dizisini merakla bekliyoruz. Tabi dizinin yayınlanacağı gün nasıl olur? Eğer pazartesi yayınlanırsa Aile gibi bir güçlü bir dizi var. Tabi yine bir reyting savaşı görebiliriz demiştik. Pazar günü Yargı, Teşkilat gibi diziler var. Pazartesi günü de yine bir reyting savaşı görebiliriz. Yine Fox TV için çekilen Kızıl Goncalar dizisi bomba gibi geliyor arkadaşlar. Bu sene Fox TV diğer dizilerin fişini çekecek gibi duruyor. Bu dizinin başrollerinde Özgü Namal ve Özcan Deniz oynuyor arkadaşlar. Tabi Asmalı Konak tarzında bir şey görebilir miyiz? Merakla bekliyoruz çünkü bir kadın karakter var ortada. Doğu Anadolu'dan büyük bir şehre taşınıyor ve burada o kadının hikayesini izleyeceğiz. Zorluklara karşı mücadelesini izleyeceğiz ve bu mücadelede bir hekimle karşılaşacak. Yani bu da muhtemelen Özcan Deniz olacak ve ikisi arasında güçlü bir hikaye göreceğiz. Kenan İmirzalıoğlu için setlere dönüyor iddiası vardı. Acı Hayat, Ezel, Karadayı gibi dizilerde Kenan İmirzalıoğlu'nu hala izleyenler vardır zaten. Yine bu tarz bir dizinin olacağı, Erol Avcı'nın şirketinin bu dizinin yapımını üstleneceği iddia edilmişti. Diziyle ilgili çok fazla ayrıntı yok ama yine yani bu tarz böyle mafyavari, yine aileyi konu alan ya da daha büyük bir aile üyelerini konu alan işte suç, dram, polisiye tarzında gene böyle bir dizi görebiliriz. Çok fazla detaylar yok ortada ama Kenan İmirzalıoğlu'nun kesinlikle bir projeyle döneceği düşünülüyor. Kurtlar Vadisi Kaos'la ismi anılmıştı. Ben yine bir televizyon dizisi değil de daha çok dijital bir projeyle karşımıza çıkacağını düşünüyorum. Çünkü Alef'teki performansı tartışılmaz. Ve bu tarz bir diziyle yine karşımıza çıkacağını düşünüyorum ben Kenan İmirzalıoğlu'nun. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Gelelim Necati Şaşmaz'a, yani Polat Alemdar'a. Kurtlar Vadisi hayranları uzun süredir zaten bir dizi bekliyor. Necati Şaşmaz da bir dizi projesi sinyalini daha önceden vermişti. Hatta Ekim aylarında bu dizinin tanıtımını yapılacağına dair iddialar da ortada var. Tabii Kurtlar Vadisi Kaos mu olur?
Ya da bir başka dizi mi olur onu bilemiyoruz ama Kurtlar Vadisi Kaos olmayacağını zaten söylemişti Necati Şaşmaz. Yani başka bir projeyle gelecekler. Arkadaşlar size kısaca bu tarz dizilerden bahsettik. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorum yapın arkadaşlar bol bol.